Herkese merhaba, ben Derya. Kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir aksilik çıkmadığı sürece her hafta parfüm videoları yayınlamaya çalışıyorum. Eğer bildirimlerinizi açarsanız onları da kaçırmamış olursunuz. Bugünkü videomda içinde çikolata ya da kakao notası olan parfümlerden bahsetmeye çalışacağım. Elimde 10 tane parfüm var. Bunların 5 tanesi niş, 5 tanesi designer. Bu 10 parfüme ek olarak da videonun sonunda kısaca 2 parfümden bahsedeceğim. Neden böyle bir ekleme yaptım? Çünkü parfümlerden bir tanesinin üretimi durmuş vaziyette. Her ne kadar bazı yerlerde bulsanız da üretimi durdu. Diğeri ise çikolata kokan bir videoda neden yok, bu çok ünlü bir parfüm çikolata kokusu deyince dememeniz için eklediğim bir parfüm. Çünkü ben kokusunu sevmiyorum. Bana neler hissettiriyor en azından onları paylaşmak istedim sizinle. O zaman hazırsanız başlayalım. İlk olarak niş parfümlerle başlamak istiyorum ben ve ilk parfümüm Profumum Roma markasına ait Sorriso parfümü. Çikolatanın eritilmiş hali diyebilirim kendisi için. Elimde 5 mililitrelik bir dekant var. Ben ilk önce bu parfümden 100 mililitre aldım. Profumum Roma parfümleri çok yoğun konsantrasyona sahip ve çok kalıcı parfümler. Yani 14-15 saati bulduğu oluyor bu parfüm, daha da uzun süre kalabiliyor bende. Yayılımı da ilk 2-3 saat gayet kuvvetli, sonra yavaş yavaş tene yaklaşmaya başlıyor. Ve baktım ki bu kadar yoğun bir çikolata kokusunu 100 mililitre olarak benim bitirmem, kullanmam mümkün değil ve hızlıca elimden çıkartarak 5 mililitrelik bir dekant aldım ben. Nasıl bir parfüm? Parfümü sıktığınız andan itibaren inanılmaz yoğun bir çikolata kokusu alıyorsunuz. Yani bir çikolatayı alıp kokladığınızda ne hissediyorsanız bileğinize sıktığınız zaman bu parfümden kokladığınızda aynı şekilde çikolatanın eritilmiş hali gibi bitter çikolata başrolde, vanilyayı hissediyorsunuz, odunsu notalar var, acı portakal var. Tatlı mı? Çok tatlı değil. Acı portakal sayesinde birazcık o tatlılık kırılmış sanki. Tende kaldıkça odunsu notalar bayağı bir devreye girmeye başlıyor ve parfümün odunsu kimliği de ortaya çıkmaya başlıyor. Bence eğer böyle yoğun bir çikolata kokusu arıyorsanız 100 mililitreyi hani belki 4-5 arkadaş alıp paylaştırma yoluna gidebilirsiniz. Daha mantıklı. 100 mililitre çok çok fazla gelir. Çünkü bu parfüm her gün sıkılabilecek bir parfüm değil. Ayda bir kere, iki kere veya böyle canınız gerçekten yoğun yoğun çikolata kokmak istediğinizde sıkabilirsiniz. Sonbahar ve kışa çok yakışacaktır. Onun dışındaki hiçbir mevsimde bence kullanılamaz. Ve oldukça unisex, yani kadınlar da kullanabilir, erkekler de kullanabilir bence. Oldukça kuvvetli parfümlerden bir tanesi. Bu marka bir İtalyan markası. Şu an Türkiye'de iki yer satıyor, iki mağazada satılıyor. O mağazaların da linkini mutlaka aşağıdaki kutucuğa koyuyor olacağım. İkinci parfüm ise Van Cleef Arpels Orchid Vanille parfümü.
Gene çok hoşuma giden çikolatamsı parfümlerden bir tanesi. Neler var içerisinde? Açılışını acı bademli ve narenciyelerle yapıyor. Narenciyelerde portakal ve mandalina hissediyorsunuz. Tende kaldıkça böyle kremsi bir vanilya ile, yoğun bir vanilya ile birlikte bitter çikolata devreye giriyor. Gerçekten keyifli bir çikolata kokusuna dönüşmeye başlıyor. Orkide o çikolatamsı yapıyı destekliyor. Tonka'dan ve menekşeden gelen de hem tatlı böyle hem de pudralı bir yapı var. Alt notalarda da odunsu notalar yer alıyor. Benim çok keyif aldığım, çok çekici ve hoş bulduğum bir parfüm aslında. Hem meyveler var, hem çiçekler var, çikolata, vanilya havası var. Bu parfümün tek dezavantajı var, yayılımı. Yayılımı çok düşük. Yani birisi ancak size sarıldığında, kokusunu içine çektiğinde duyabilirsiniz. Ama böyle kokladığı andan itibaren de o kişinin çok keyif alacağı gurmand parfümlerden bir tanesi. Hani böyle bileğime sıktığım zaman gerçekten bileğimi yemek istiyorum. O derece keyif alıyorum bu parfümden ve çekici buluyorum. Benim tenimde 8-9 saat civarında kalıyor ama dediğim gibi maalesef yayılımı yok. Yayılımı olmadığı için de galiba yazın bazen kullandığımda oluyor. Eğer böyle çikolata kokusunu özlediysem etrafı rahatsız etmemiş oluyorum. Hani sadece sarıldığı zaman birisi kokumu duyabiliyor veya bayağı yaklaştığı zaman. Bu tarz bir parfüm arıyorsanız eğer, çok yayılmasın ama çikolata koksun, o zaman bakabileceğiniz parfümlerden bir tanesi. Sıradaki parfüm ise Amouage markasına ait Lilac Love. Ben bu parfümü ilk kokladığımda çok şaşırmıştım. Çünkü ben bu parfümü koklamadan önce ilkbaharlık yazlık bir parfüm zannediyordum. Böyle ferah, çiçeksi, hani adından da anlayacağınız gibi zaten Leyla'nın başrolde olduğu bir parfüm zannediyordum. Fakat kokladığımda bambaşka bir parfümle karşılaştım. Çiçekler var, evet, hani leylak bayağı ön planda hissediyorsunuz. Onun haricinde şakayı hissediyorsunuz, gülü hissediyorsunuz, gardenya var. Fakat parfümde kakao notası baskın. Kakao ile birlikte vanilya, heliotrop ve tonkayı hissediyorsunuz. O kakao vanilya birleşince böyle kremsi, çikolatamsı bir havaya dönüşüyor. Ve tabii ki de leylakla birleşiyor. Leylak'ın başrolde olduğu diğer çiçeklerle birlikte birleşiyor. Çok keyifli bir parfüme dönüyor. Benim için çok çekici bir parfüm. Kakaosunu çok güzel hissediyorum ama boğmuyor çünkü çiçekler devreye giriyor bir yandan da. Tatlılığı da gayet güzel bence. Benim sevdiğim tarzda. Kalıcılığı çok güzel, 11-12 saat civarında. Yayılımı da bayağı kendini hissettiriyor. Bence sonbahar ve kışa çok yakışacak bir parfüm. Benim için feminen. Yani bu zamana kadar anlattığım parfümler unisex'ti ama bu bayağı feminen çizgide bir parfüm. Eğer bu tarz bir parfüm arıyorsanız mutlaka bir deneyin. Sıradaki parfümüm The Merchant of Venice markasına ait Rococo.
Rococo bu markanın Murano koleksiyonundaki parfümlerden bir tanesi. Murano koleksiyonundaki parfümlerin hepsi birbirinden güzel, biblo gibi duruyorlar özellikle. Bu parfüm bittiği zaman da şişesini biblo olarak saklayabilirsiniz. Kokuları da çok hoşuma gidiyor ve benim bu markadan, bu seriden aldığım ilk parfüm Rococo olmuştu. Kakao içerikli bir parfüm arıyordum. Gerçekten yoğun bir kakao var içerisinde. Kakao ile birlikte vanilyadan ve reçinelerden gelen tatlımsı, balzamik, dumanlı bir hava hakim. Açılışını bergamotla birlikte böyle biraz tatlı ve biraz dumanlı, reçinemsi bir şekilde yapıyor. Ondan sonra kakao ekleniyor. Parfüm tatlanmaya başlıyor. Kakao ile birlikte açıklanan notalarında yer almasa da ben vanilya ve tonka hissediyorum nedense bu parfümün içinde. Birazcık yasemin dokunuşu var. Bazen de ara ara badem hissiyatı alıyorum. Böyle tatlımsı, yoğun kakaolu ama tatlılığı da kıvamında boğmayacak şekilde biraz dumanlı bir parfüm. Kesinlikle unisex bir parfüm. Erkekler, kadınlar çok rahat kullanabilir. Sonbahar ve kışa çok uygun. Benim tenimde 11-12 saat civarında kalıyor. Yayılımı aşırı güçlü değil ama 1-1,5 kol mesafesinde kendini hissettiriyor. Gayet rahat kullanabilirsiniz. İnsanları da rahatsız etmezsiniz diye düşünüyorum. Hem de kendinizi belli edersiniz, kokunuzu etrafa yayarsınız çok nazik bir şekilde. Böyle bir parfüm arıyorsanız, böyle güzel bir şişe de arıyorsanız aynı zamanda bakabileceğiniz parfümlerden. Sıradaki parfüm ise Kilian markasına ait Black Phantom. Elimde ufak bir sample'ı var. Ben bu parfümü koleksiyonuma katsam mı katmasam mı çok tereddütteyim. Çünkü kokusunu inanılmaz seviyorum ama erkekler üzerinde daha çok beğeniyorum. Çok kadın kullanıcısı var fakat nedense ben kendi üzerime yakıştıramıyorum. Erkeklerde daha çok hoşuma gidiyor. Neler var parfümün içerisinde? Açılışını romla yapıyor. Romla birlikte, romdan sonra bitter çikolata devreye giriyor. Kahve, karamel, şeker, badem, vanilya ve sandal ağacı var. Bu kadar böyle hani yemek isteyeceğiniz nota bir arada. Aşırı tatlı bir parfüm mü? Aşırı tatlı değil çünkü rom ve kahveyle güzel dengelenmiş sanki. Karamel aromalı bir kahvenin içerisine biraz rom katmışsınız. Yanında da bitter çikolata eşlik ediyor gibi hissediyorum. Tenimde 10-11 saat civarında kalıyor. Yayılımı da fena değil, kendini hissettirecek şekilde. Sonbahar ve kışa bence çok yakışıyor. Şimdi isterseniz designer parfümlere geçelim ve içinde çikolata notası olan en eski parfümlerden bir tanesini anlatmak istiyorum size. Çok eski bir parfüm, 1992 yılında çıkmış Mugler markasına ait Angel parfümü.
Çok fazla nota var içerisinde. İlk defa bir parfümde bu kadar yoğun çikolata ve karamel kullanılmış. O yüzden de tarihe adını ilk gurmand parfüm olarak geçirmiş. Kimisi çok seviyor, kimisi nefret ediyor. Çok farklı yorumları var bu parfümün. Aslında bir patchouli parfümü. Çok yoğun şekilde patchouli var. Patchouli'nin içinde çikolata notasını hissediyorsunuz, çikolata kokusunu alıyorsunuz. Kimisi bu kokuyu almıyor. Daha yoğun olarak sadece patchouli hisseden de var. Çok fazla notası var. Patchouli'nin içerisinde meyveleri hissediyorsunuz, çiçekleri hissediyorsunuz. Onun dışında o yenilebilir notaları, yani karamel, çikolata, pamuk şekeri, vanilya, bir sürü nota hissediyorsunuz. Ben patchouli ile birlikte o çikolatamsı havayı hep hissediyorum bu parfümde ve benim bir zamanlar çok kullandığım, severek kullandığım parfümlerden bir tanesiydi. Fakat gerçekten yoğun bir parfüm, saldırgan bir parfüm. Kış soğuklarında, karda, kışta ancak kullanabilirsiniz bence. Ve ben bu parfümü uzunca süre kullandıktan sonra bir gün bir şey oldu ve bu parfüm benim midemi de rahatsız etmeye başladı. Ondan sonra ben bayağı uzunca bir süre ara verdim, kullanmadım. Şu aralarda daha çok bu parfümden ziyade bunun flanker'ı olan Angel Muse'u tercih ediyorum. Birazdan da onu anlatacağım zaten. Fakat dediğim gibi hani seveni de var, nefret edeni de var. Performansı çok iyi bu arada. Kalıcılığı yani 11-12 saat civarında, yayılımı da çok kuvvetli. Kimisi bu parfümü tatlı buluyor, kimisi tatlı bulmuyor, bir garip geliyor. Ama mutlaka bence eğer parfümlerle ilgileniyorsanız mutlaka denemeniz gereken bir parfüm. Kesinlikle kör alışa uygun olmayan bir parfüm. Sonbahar, kış, hatta daha çok kışın kullanabileceğiniz farklı güzel bir parfüm. 92 çıkışlı olduğuna bakmayın. Bence hala değişik. Hani o dönem düşününce hani böyle bir parfüm ortaya çıkmış, bayağı bir ses getirmiş. Deneyin mutlaka derim. Sıradaki parfüm de gene Mugler markasına ait Angel Muse. Angel parfümünü ben bayağı bir süre kullanıp daha sonra sıkılıp bırakmıştım. Az önce de anlattığım gibi. Hatta bir kullandığımda midemi de kötü yapmıştı. Daha sonra çok fazla kullananı olduğundan dolayı da bırakmıştım. Bir ara çünkü Angel bayağı bir indirime girmişti seneler önce. Ve indirimdeyken de herkes almaya başlamıştı. Kendini de gösteren bir parfüm olduğu için her kullanandan çok net bir şekilde kokusunu alıyordunuz. O yüzden bir uzaklaşmıştım. Daha sonra bu flanker'ına bayıldım ben. Şu anda ikisini karşılaştıracak olursam kesinlikle ben Angel Muse'u Angel'dan daha fazla seviyorum ve kullanılabilir buluyorum. Fakat bu da çok yüksek performanslı bir parfüm. Yani gene böyle saldırgan, etrafa yayılan, böyle teninizde 12-13 saat duran yoğun, ağır bir parfüm. Hafif parfümleri kullanıyorsanız Ona göre hareket edin. Mutlaka deneyip karar verin. Bunun içerisinde ne var? Bunda da gene çikolata kokusunu alıyorsunuz. Bir patchouli parfümü gene. Patchouli'nin içerisinde bu sefer neyi hissediyorsunuz? Fındıklı çikolata havası var. Ya da böyle fındık kreması çikolata karışık bir hava var. Açılışını gene böyle narenciyelerle, klasik birçok parfüm açılışını narenciyelerle yapıyor galiba. Greyfurt'u hissediyorsunuz. Pembe biber hissiyatı var. Pembe biber daha sonra geri çekiliyor. Derken arkasından o böyle fındık kreması, çikolata hissiyatı, alt notalarında da bol patchouli ve vetiveri hissediyorsunuz. Ben bunu gece kullanmayı sevdiğim kadar o aşırı soğuklarda gündüz açık havada da kullanmayı seviyorum. Nedense bana böyle hani ağır ama aynı zamanda sportif de geliyor. Hoşuma gidiyor gündüz kullanmakta. Performansı da yüksek, böyle patchouli, fındık kreması, çikolata tarzı bir parfüm arıyorsanız gene bakabileceğiniz parfümlerden bir tanesi. Sıradaki parfüm ise Guerlain markasına ait Lich Extreme EDP. Bir erkek parfümü ama benim koleksiyonumda olan bir parfüm. Bence unisex bir parfüm. Angel'ı kullanabiliyorsanız veya Angel Muse'u, o iki parfüm de çünkü patchouli içine gömülmüş çikolata hissiyatı vardı. Bu parfümü de çok rahat kullanabilirsiniz. Gene patchouli'nin içine gömülmüş bir çikolata hissiyatı var. Parfümlere karar verirken fark ettim ki ben o çikolata hissiyatını patchouli'nin içindeyken daha çok seviyorum. Çünkü hani patchouli'nin böyle sert topraksı bir havası var. Çikolatanın da tatlı bir havası var. İkisi bir araya geldiği zaman sanki birbirini dengeliyor. Farklı, çekici, hoş bir koku ortaya çıkıyor. Bu da gene yoğun bir patchouli içerisinde hissettiğiniz o çikolatamsı havayı alıyorsunuz. Neler var içerisinde? Açılışını narenciyelerle yapıyor. Ondan sonra o çikolatamsı kakaoyu hissediyorsunuz. Yoğun bir şekilde bunu alıyorsunuz. Zaten bol patchouli var içerisinde. Yıldız anosunun katmış olduğu hafif baharatlı bir hava var. Orta notalarında böyle çok hafif çiçeksi notalar ve çay yaprakları parfümü birazcık yumuşatıyor. Alt notasında odunsuları bayağı hissediyorsunuz. O sandal ağacının kremsi havası, sedirin yoğunluğu. Ama özetle patchouli'nin içine gömülmüş bir çikolatamsı hava var narenciyelerle birlikte. Bu parfümde narenciyelerin etkisini de gene yoğun hissediyorsunuz. Tatlılık olarak bugün anlattığım parfümlerin içerisinde galiba en az tatlılığa sahip parfüm diyebilirim bu parfüm için. 12-13 saat civarında tenimde kalıyor. Yayılımı çok kuvvetli. Açık hava parfümü sonbahar kışın bence kullanılmalı. Dediğim gibi hem erkeklere hem kadınlara yakışıyor. Mutlaka deneyin. Kadınlar da yani erkek parfümü deyip es geçmeyin. Eğer eski bir şişe bulabiliyorsanız eski şişe daha da kıymetli. Elimdeki son iki parfüm ise birazcık daha genç kızların da kullanabileceği parfümler. 20'li yaşlara ben daha çok yakıştırıyorum.
Bu iki parfüm benim koleksiyonumda olmayan parfümler. Fakat böyle kakaolu, çikolatalı bir parfüm arayışına girince, özellikle hani genç kızların da kullanabileceği parfümleri önermek isteyince Nokta Kozmetik'ten bu iki parfümü ödünç aldım. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Elimde Prada Candy Night var. Bir de Hugo Boss'ın The Scent Private Accord parfümleri var. Ben genç kızlara, 20'li yaşlara daha çok yakıştırdım ama tabii ki de her yaşta çok rahat kullanılabilir. Ben sadece hani kendi koleksiyonumda tercih etmiyorum. Özellikle Profumum Roma Sorriso'yu kokladıktan sonra diğer çikolata parfümleri, designerlarda özellikle bana çok hafif gelmeye başladı. Bu iki parfümde de çikolata kokusunu ilk başta alıyorum ama ondan sonra sanki böyle yumuşamaya başlıyor, kaybolmaya başlıyormuş gibi hissediyorum. İsterseniz Prada Candy Night'la başlayalım. Prada Candy Night'ın açılışında portakal hissiyatı var. Portakalı hissediyorsunuz ama o portakal çok uzun süre kalmıyor. Gerilemeye başlıyor. Ondan sonra kakao, vanilya ekleniyor, karamel ekleniyor. Böyle çikolatamsı karamelli bir havası var. Bitter çikolata hissiyatı var bu arada. Bitter çikolatayla karamel karışmış ve altta da yoğun bir şekilde beyaz misk hissediyorsunuz. İşte o beyaz misk bayağı yoğun hissediyorum ben ve çikolata havasını sanki yumuşatıyor. Bunun kalıcılığı konusunda çok emin olamadım. Çünkü benim tenimde 5-6 saat civarında kaldı. Yayılımı da aşırı güçlü değil. Başta böyle 1-2 saat kendini hissettiriyor. Ben mesela bunu böyle aşırı hani çekici bir gece parfümü olarak düşünmüyorum. Daha böyle günlük yaşamda da kullanabileceğiniz bir parfüm olarak düşünüyorum. Hani üstünde Candy Night yazıyor, gece parfümü olarak lanse edilmiş ama gündüze bence daha çok yakışacaktır. Dediğim gibi 20'li yaşların rahat kullanabileceği çikolatamsı havası olan parfümlerden bir tanesi. Sonbahar ve kışın kullanabilirsiniz. Son parfüm ise Hugo Boss markasına ait The Scent Private Accord. Portakallı çikolata diye özetleyebilirim bu parfümü. Açılışında portakal var ama portakal hemen gitmiyor. Portakal hep parfümün içerisinde hissediliyor. Sonra biraz kahveyle birlikte bol kakao ve tonka hissediyorsunuz. Çikolata kokusu var ama nasıl çikolata? Portakalla karışmış bir çikolata. Çok tatlı olabilirmiş. Tatlı bu arada ama hani çok çok tatlı olabilirmiş. Portakal o tatlılığı biraz kırmış gibi hissediyorum. Özellikle açılışındaki o ilk 10-15 dakika o çikolata kokusunu yoğun alıyorsunuz. Fakat zaman geçtikçe o çikolata kokusu azalmaya başlıyor sanki. Yoğunluğu gitmeye başlıyor. Benim tenimde 6 saat civarında kalıyor. Yayılımı da ilk bir saat kuvvetli ama hani odayı doldurmuyor belki ama kendini hissettiriyor. Sonra yavaş yavaş tene yaklaşıyor. Ben böyle bir parfümü gece de kullanabilirim, gündüz de kullanabilirim ama yayılımı çok yüksek olmadığı için gece açık havada tercih etmem. Daha çok gündüz tercih edebilirim. Sonbahar ve kışa çok çok yakışabileceğini düşündüğüm çikolatalı designer parfümlerden bir tanesi.
Listemdeki 10 parfümü anlattıktan sonra bu videoya son anda eklediğim iki parfümü anlatacağım şimdi size. Bunlardan ilki Nishane markasına ait Passion Choco. Bu parfümün üretimi durdu, üretimden kalktı. Fakat bazı yerlerde hala bulabiliyorsunuz. O yüzden de anlatmak istedim çünkü sevdiğim bir çikolata yorumu. Farklı bir yorum çünkü açılışında çarkıfelek meyvesi var. Çarkıfelek meyvesiyle birlikte greyfurt ve kahveyi hissediyorsunuz. Çarkıfelek meyvesinin katmış olduğu ekşi tatlı bir hava mevcut. Ondan sonra bitter çikolata eşlik ediyor. Vanilya ve orkide var. Gene alt notalarda da benzoinin katmış olduğu tatlımsı reçinemsi bir havayı hissediyorsunuz. Patchouli gene ayrı bir derinlik katıyor. Kahve ve çikolata ön planda diyebilirim çarkıfelek meyvesiyle birlikte. Çarkıfelek meyvesinin o ekşi tatlı havasıyla çikolata ve kahve birleşince farklı bir hava ortaya çıkmış. Bence kesinlikle unisex bir parfüm. Hatta bazı kadın takipçilerim bu parfümün dekantını almışlar, denemişler. Parfüm alıp deneyen de var, bana yazmışlardı. Bazı kadın takipçilerim parfüm biraz maskülen bulduklarını söyledi. Fakat ben unisex buluyorum. Yani kadınların da sevebileceğini düşünüyorum. Eğer böyle keskin sınırlarınız yoksa benim hoşuma giden parfümlerden bir tanesi. Tenimde ne kadar kaldı? 8-9 saat civarında kaldı. Yayılımı da böyle ilk 1-2 saat kendini hissettiriyor. İkinci, üçüncü saatte tene yaklaşmaya başlıyor. Özellikle o çarkıfelek meyvesi çok değişik olmuş. Ama çarkıfeleği sevmeyenler sevmeyebilir bu parfümü. Onu da eklemeden geçmeyeyim. Son olarak kısaca Montale markasına ait Chocolate Greedy parfümünden bahsetmek istiyorum. Benim koleksiyonumda olmayan bir parfüm. Ne şişeli, ne dekant olarak, ne sample olarak. Çünkü benim gerçekten beğenmediğim bir parfüm. Kolay kolay bir parfüm hakkında böyle söylemem ama gerçekten tahammül edemiyorum parfümü. Bana bu parfüm çok öneren olmuştu birkaç sene önce. Çikolatalı bir parfüm arayışı içerisindeyken. Çikolatalı parfüm deyince akla gelen ilk niş parfümlerden bir tanesi. Fakat ben hiçbir şekilde anlaşamadım. Bu videoda da kısa da olsa bahsetmek istedim. Akla gelen ilk parfümlerden biri olduğu için. En azından olumsuz görüşlerimi de sizinle paylaşayım istedim. Parfümün içerisinde neler var? Kakao, vanilya, tonka ve kahve varmış parfümün içerisinde. Kimisi onu çikolatalı gofrete benzetiyor, kimisi Etinegro'ya benzetiyor. Ben neler hissediyorum? Hani böyle çikolata kriziniz tutmuştur. Çok yoğun çikolata, çikolatalı kek, çikolatalı gofret, çikolatalı bisküvi yemişsinizdir ama abartmışsınızdır, üst üste yemişsinizdir. Ondan sonra hani hiç görmek istemezsiniz ya, mideniz bir tuhaf olur. Ne kokusunu duymak istersiniz, ne kendisini görmek istersiniz. İşte kokladığım anda öyle hissediyorum. Çok yüksek dozda çikolataya maruz kalmışım gibi midemi de bir garip yapıyor. Sevenlerinden özür dilerim ama biz anlaşamadık. Seveni çok seviyor, sevmeyeni de hiç sevmiyor galiba.
Kullananlar var mı? Deneyenler var mı? Bu parfüm hakkında ne düşünüyorsunuz? Bana özellikle bunu yazarsanız çok sevinirim. Çünkü bende mi bir gariplik var? Çok çok seviliyor da ben mi tuhaf yaklaşıyorum? En azından onu öğrenmiş olurum. Bu arada parfümün inanılmaz da bir performansı var. Yani kalıcılığı neredeyse 15-16 saat ya da üzerinde, yayılımı da çok kuvvetli, bayağı da yüksek performanslı bir parfüm. Eğer böyle aşırı yoğun bir çikolata istiyorsanız mutlaka deneyerek karar verebileceğiniz bir parfüm olsun yalnız. Benim gibi sevmeyebilirsiniz ya da çok sevebilirsiniz. Özellikle bu parfüm hakkında görüşlerinizi çok merak ediyorum. Sanırım tüm parfümlerden bahsettim. Bunların haricinde tabii birkaç tane daha aklıma gelen var. Özellikle Tom Ford Black Orchid ve Noir de Noir'ın içinde direkt çikolata notası olmasa da çikolata hissiyatı veren bir hava var. O parfümler de belki anlatılabilirdi. Ama listeyi birazcık kısaltmak istedim videoyu uzatmamak adına. Siz bu parfümler hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu parfümlerin haricinde çikolata kokusunu aldığınız, önerebileceğiniz başka parfümler var mı? Aşağıdaki yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.